you're the... পব oh.

Kuba. Kuba. Hadi uyanma vakti Leo. Kahvaltı hazır. Okula gideceksin. Zoe canım kızım. Güzel uyudun mu canım? Hadi uyanma vakti geldi tatlı şey. Aa! Baba! Leo! Baba! Amanda hemen buraya gelin. Baba, baba. Ne oldu? Problem nedir? Bu? Ne, ne oldu o baba? baba? Bi! Onun baba olduğunu ben de biliyorum. Peki baba benim kızım yatağında ne arıyor? Baba. Aa! Baba! Ha. Bi, bi, baba. Aa. Hayır, mümkün değil. Baba burada kalamaz. Benim evim kendi evinden kaçmış marsipilam mı bebeklerinin sığınağı değil. Baba. Hadi baba görüyorsun başka ne yapabilirler ki? En azından sakinleşene kadar kalmasına izin ver. Baba inatçı ama iyi bir marsu. Hmm. Hmm, tamam pekala.

Evet bu iyi bir fikir Marsu babaya göz kulak olmak için bizimle kalacak tamam mı? Tamam. Neden bunlar hep benim başıma geliyor ki sanki? Bitirdi mi? Madem o kadar komik buldun o zaman gel onlarla kendin uğraş. Ayrıca evde sadece bir Marson'un kalmasına izin verdim. Bütün ailenin değil tamam mı? Anlaşıldı mı? Ayrıca okul için hazırlanman gerek. Bay Didi birazdan burada olur. <gülüyor> <gülüyor> Sen kalabilirsin ama yine de saklan. Çünkü babam seni görürse çok kızar. Hava tamam mı? Hadi gidelim bakalım yoksa geç kalacaksın. Görüşürüz. Bibi! Oh. Bibi! Mimi. An birin sana. Mimi, mimi. Hey. Sakin olun, sakin olun. Hayır, hayır yapma, sakın dur. Aa, hayır Aa! Hayır. Aa! Hayır. Aa! Hayır. Aa. <laughs> Hahaha! <laughs> Şimdi bakalım kim bana kek yapmak için yardım edecek? Hmm. Tamam, un, şeker, su... Ne eksik, ne eksik... Aa evet tabii ki yumurta! Çok su koyma. Şekerlemeleri kim aldı bakayım? Buradan şekerlemeleri kim aldı? Hayır hmm. hmm. bununla oynamamalısın. Aa, aa. Ah. Ah. Uslu olacak mısınız siz? Ay. Baba birazdan gelecek. Ha, aa, hayır olamaz. Ah. Ah, muhteşem çok iyi. Ah, süper. Evet alo. Evet ben bil. Ah, merhaba Ha, hayır Ne oldu şimdi? Bibi! Bibi! Hayır! Bibi! Bibi! Hayır! Hayır! Baba. Hayır! Baba! Hayır! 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 Burası orman değil! Burası orman değil. Her istediğimizi yapamayız. Bu evde bir disiplin var. Anlaşıldı mı? 啊！Uh huh. uh huh. Bir çiftçi karısı ve oğlu varmış. Oğlu çok yakışıklıymış fakat çok tembelmiş. Babası çalışırken ona hiç yardım etmezmiş. Bir gün her şey çok kötü olmuş. Çocuk babasına yardım etmek istememiş. Annesi babasına bu iş böyle devam edemez. Eğer çalışmayacaksa buradan gitmeli demiş. Oh, bebeğim, baba. baba buna çok üzülmüş. Baba, baba, ve baba, hayır, baba, onunla baba. ben konuşacağım Üzülmeyin. demiş. Zamanla her şey yoluna girecek. Bebeğim. Evet Bibi, ben de masalı çok sevdim. Amanın bu da neydi? Öfkeli bir gergedan mı? Hayır, o bir marso. Bobo kabus görüyor. Ha. Hadi bakalım küçük bobo uyu artık, uyu artık. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürürüm. Şeşedem. Baba şeşedem. Baba şeşedem. Baba şeşedem. Baba şeşedem. Uyusun da var Aa, bu topu bırakın ve hmm. Aa, evet bırakın ve bii <laughs> <laughs> Yok. Sessizlikte çalışmak zorundayım, ha? tamam mı? Bi bi. Bi bi. Bi bi. Bibi. uba! Bibi. Aa, ama Robo Marsu. Ne yapıyorsun? Aa, sakın bilmiyorum ama sen yine de saklansan iyi edersin. Babam biraz gergin. Bibi. Tamam mı? Bibi uba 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 bibi bibi. bibi, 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 bibi. ama ki hayır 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 bibi. Aa! Aa! artık ama. Leo! Bi! Bi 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 bi. Hayır, artık o yasak. Şimdi uslu uslu burada oturacağız. Ho baba baba. Bi! Baba! Masu, ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> ha, hayır yeter artık bu, bu, bu. sıkıldım bu işten. Bu sizi son uyarışım. Bir kez daha yaramazlık yaparsanız Bobo evine gider. <gülüyor> <gülüyor> Beni davet etmenize çok sevindim. Çocuklar nerede? Marsu'nun yanındalar. Anne Marsu'yu eğlendirmeye çalışıyorlar. Küçük oğlu için çok endişeleniyor. Tabii doğru. Bu ufaklık çok inatçı öyle değil mi? Sakin olun sadece biraz bekleyin Bir keresinde ben babamla bir hafta boyunca konuşmamıştım Ki ben baba kadar inatçı değilimdir <laughs> 的秘密。Hello, Olamaz. Neler oluyor? Çocuklar. Oh, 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 hayır. Hayır. Bebeğim. Baban geliyor. Saçmalama. Nehirde piranalar var. İki dakika bile dayanamazsın. Marsu'ya ihtiyacımız ha? var. Evet. Tabii ki. Aa. Marsu. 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 Aman ama nasıl? Bebeğim. Bebeğim. sonundalar. Uba, uba, uba. Ha, neler oluyor? Ha, eh, sonunda. Uba. Uba. Ben Marsu'yla gidiyorum. Ha. Uba. Ne yapacağız? Bir... Tamam artık geçti. Tamam her şey yolunda. Söylediğin gibi çok iyi iş çıkardık. Evet kabul ediyorum. Biraz fazla yaramaz. Ama o çok iyi bir küçük Marsu. <laughs> Baba Marsu da unutamayacak değil mi Marsu?